noorcm'den herkese merhabalar. Bugün sizinle endeksin haftalık kapanışı hakkında konuşacağız. Yükseliş trendi bitti mi? Kapanışta son bir saat oldukça sert satışlar görüldü. Endeks de günü zaten eksi seviyelerde kapattı. sıfır nokta yirmi altı oranında bir düşüş. dört bin beş yüz elli beş puanla kapanış gerçekleştirdik. Şimdi teknik olarak bahsedecek olursak eğer aslında yükseliş trendinin öncelikle bunu göstermek istiyorum. Bittiği söylenemez. Burada bizim aylık seviyelerimiz burada dört bin dört yüz otuz seviyesi. Aslında dün A B D enflasyon verisiyle bu seviyenin üzerine yerleştik. Hafta içerisinde burada dirençle karşılaştık, geçememiştik. dört bin dört yüz otuz bizim bültenlerde de bahsediyoruz bu seviyenin öneminden. Bu ay oldukça önemli bir seviye. Bir önceki gün Perşembe günü bu seviye geçildi. Enflasyon verisinin ardından A B D'de küresel piyasalardaki risk iştahına eşlik ettik. Ertesi gün e, yüksek bir açılış ve gün boyunca endeksin geri çekildiğini gördük ve günü de son bir saat artan satışlarla beraber e, negatif bölgede kapattık. dört bin dört yüz elli beş puandayız. E, geri çekilmelerin bu seviyeden dirençle karşılaştığını gördük. Burası e, oldukça önemli bir seviye. Yükseliş trendinin ivme kaybedip kaybetmemesi adına. E, bu ay boyunca takip edeceğimiz seviye dört bin dört yüz otuz. Burası kırılırsa e, aşağıda izleyeceğimiz seviye bizim e, aylık olarak dört bin iki yüz seviyesi. Arada dört bin üç yüz on direnç desteğimiz de var. E, ama e, trendin devam edebilmesi adına dört bin iki yüz üzerine kalıcılık önemli. Ama öncelikle dört bin dört yüz otuz üzerinde kaldığımız için e, hiçbir sorun olmadığını teknik anlamda henüz e, bir güç kaybettiğimizi ya da trendin, yükseliş trendinin bittiği söylenemez bu şekilde. Bu seviyenin altında geliriz, bir günlük kapanış yaparız. İkinci gün hala fiyat ısrarla burada olmaya olmak isterse e, trendin ivme kaybettiğinden bahsedilebilir. E, bu tarafta da bakacak olursak eğer orta vadeli yükseliş trendinde e, tekrar açalım. Evet, şuraya gelmiş. Evet, burada da orta vadeli yükseliş trendinin dört bin üç yüz doksan dört bin dört yüz bölgesi üzerinde e, kapanış gerçekleştiğimizi görüyoruz. Bu haftalık grafik daha orta vadeli bir grafik. E, burada hedef seviye olarak beş bin iki yüzler görünüyor ama tabii bunlar orta vadeli seviyeler. Bu tarafta da dört bin üç yüz seksen sekiz, dört bin üç yüz seksen, dört bin üç yüz doksan diyebiliriz daha doğrusu. E, yani dört bin üç yüz doksan, dört bin dört yüz otuz bu kırk puanlık bandı kısa vadeli destek olarak görelim. Bu bölge altında endekste gün kapanışı gerçekleşmediği sürece henüz bu trendin ivme kaybettiğinden bahsedemeyiz. Bugünkü hacime bakıyoruz. Bugünkü hacime baktığımızda bist yüz tarafında yüz bir milyarlık e, <coughs> affedersiniz. bist tüm tarafında da yüz yirmi dört milyarlık bir hacim gerçekleşti. Yine hacim hafta boyunca olduğu gibi yüz milyar üzerine kalmaya devam ediyor. E, yatırımcıların şuna da dikkat etmesi gerekiyor bu dönemde.
E, bu tarz yüksek sert hareketlerde, yani endeksin baktığımızda son altı haftada yüzde elliye yakın bir yükseliş trendi görüldü. E, üç bin elli seviyesinden dört bin beş yüzlere kadar geldi endeks. Bu tarz trendlerin sonlarına doğru yaklaşılırken gün içinde e, türbülansın arttığını görüyoruz. Yani on beş dakikalık, otuz dakikalık, bazen bir saatlik e, çok sert hareketler olabiliyor iki yöne de. E, burada geri çekilmelerde yatırımcıların biraz daha sakin kalması gerekiyor ama tabii ki e, iyi bir trend sürüldü. Burada e, riskli hisse, e, çok yüksek çarpanlarla işlem gören e, şirketlerden biraz daha güvenilir şirketlere, düşük çarpanlarla işlem gören, tarihsel ortalamanın oldukça altında çarpanlarla işlem gören ve görece ucuz kalan bist otuz şirketleri, bist elli şirketleri var. Bu şirketler bist yüzde de açıkçası aslında var bu tarz şirketler. Sektör sebebiyle baskı altında kalmış ama potansiyel içeren bist yüz şirketleri de var hala. Bu tarz şirketlerde yatırım yapmanın bu dönemde daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Yani e, yüksek çarpanlı ve değerinin çok üzerinde fiyatlanan e, şirketlerden bu dönemde uzak durulması önemli. Ama endeks dört bin dört yüz otuz dört bin dört yüz bölgesi üzerine kalmaya devam ettiği sürece e, bu yükseliş trendinin bittiğini söyleyemeyiz. E, dolayısıyla önümüzdeki hafta da pazartesi e, nasıl bir açılış e, yapacağımızı tahmin etmek zor tabii ki ama günün geri kalanında pozitif bir hava görebiliriz. Çünkü küresel piyasalarda pozitif bir hava hakim. Bizde de yurt içinde eğer bu e, pozitif havayı bozacak e, regülatörlerden bir karar gelmediği sürece e, bu tarz hareketler kısa vadeli olarak kalacaktır. Yükseliş e, trendi bir şekilde daha devam edecektir diyebiliriz. Bugünlük buradan aktaracaklarımız bu kadardı. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize bol kazançlar, e, iyi günler diliyoruz.